Muhterem kardeşlerim, elbette ki Filistin halkına yapılan ızdırap bizim kanayan yaramızdır. Kanayan yaramız bizim aklımızı acıtıyor, ruhumuzu acıtıyor, kalbimizi acıtıyor, bedenimizi acıtıyor. Çünkü Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerinden anlıyoruz ki en uzak noktadaki bir müminin kalp ayağına batan diken bizi, bizim kalbimizi kanatmalı, rahatsız etmeli ve bizi incitmelidir. Kaldı ki Filistin halkı Çin'de değil, Hindistan'da değil. Yani Budistlerin Hindistan'daki Müslümanlara verdiği ızdırap gibi değil, bizim bir nefes ötemizde iki milyonluk bir halk Yahudi zulmüne tabi, maruz bırakılmış, hiç ses yok. Müslüman devletlerden hiç ses yok. Suudi Arabistan'dan, Yemen'den, Ürdün'den, Lübnan'dan, efendim Bahreyn'den, Kuveyt'ten aklımıza gelen bütün Arap coğrafyasından hiç ses yok. Halbuki Filistin onların hem soy kardeşleri, ırk kardeşleri, hem din kardeşleri, hem de sosyal ve kültürel bakımdan aynı soy, aynı kültürü yaşayan bir iklim kardeşleri. Kardeşlerim, dünyada yüzlerce, binlerce cihat örgütü var. Kendilerini cihada adapte ettiğini iddia eden örgütler. Hemen şimdi cihat, derhal cihat, şöyle cihat, cihatta gitmeyen münafıktır gibi sözlerle müminleri kendi örgütlerinin yelpazesinde renklendirmek isteyenler var. Ben şimdiye kadar Filistin'de savaşıp da şehit olan bir cihat örgütü elemanı duymadım. Hatta bir Müslüman duymadım. Duydunuzsa lütfen altına yorum olarak yazın. Müslümanlar birbirlerini teşvik ediyorlar ama oraya giden yok. Filistin ızdırabının ilk başladığı zamanda bir takım sahtekarlar ve sahte mürşitler çıktılar. on günlük İsrail'in işi var dediler. Çok yakında bizim büyük evliyalarımız onları bitirecekler. Yahudileri yok edecekler. Göreceksiniz yakında büyük kıyamet savaşı olacak diye iddialarla ver yansın ettiler, vaveyla ettiler. Sonra onlar mahcup oldu olarak başlarını kuma gömdüler. Şimdi onlardan ses yok. Kardeşlerim, bundan bir yıl önceki dersimizde ben şunu hatırlatmıştım. O zaman bir Türk aktivist orada öldürülmüştü, katledilmişti.
Ben demiştim ki dikkat edin ey cihat, e, cihadı savunan, kendilerini Müslüman kimliğe büründürerek cihat ayetlerini okuyup insanları teşvik edenler. Orada bir aktivist hanımefendi şehit oldu ama siz korkunuzdan Filistin'e değil, Filistin'in sınırına bile yanaşamıyorsunuz. Birkaç arkadaşımız olur mu öyle şey demişti. Bakınız yine dünya coğrafyasından toplanmış on on beş devletten, on altı on yedi devletten aktivistler uluslararası sularda Yahudi İsrail devleti tarafından tutuklandılar. on altı devletten insanlar var. İkisi de Türk olan, Türk ırkından olan ve Müslüman olan. Kardeşim kimse kimsenin imanını sorgulayamaz. Kim daha çok Müslüman? Elbette ki ben daha çok Müslümanım. Sen de diyeceksin ki elbette ki ben daha çok Müslümanım. Kimse kimsenin imanını sorgulayamaz. Neye karşı sorguluyorsun? Sen ortaya bir değer yargısı koymuşsun. Senin değerlerine uyanlar Müslümandır, uymayanlar değildir. Sen bu kadar basit Müslümansın işte. Orada şu anda tutuklular. Hiçbir dünya İslam devletinden ses, ses yok. Hani, hani Filistin'in ızdırabı? Filistin bizim kanayan yaramızdı. Nerede kaldı? Filistin derhal behamal Yahudi devletinin elinden kurtarılmalıdır diye, diyen o insanlar nerede kaldı? Hani büyük kıyamet savaşı başlayacak deyip de e, Amik ovalarında resim çektiren, oradan yayın yapan o sahte sohbetçiler nerede kaldı? Yoklar piyasada. Yine oraya gide gide iki tane aklı az diyelim. Yani biz ben onlara değer veriyorum. Ama sizce aklı az, namaz kıldığı da belli olmayan, acaba niçin gittiği belli olmayan iki tane orada Müslüman Türk var, birkaç tane de gayrimüslim var. Değerli kardeşlerim, kafamızı kuma gömmeyin. Kafamızı kuma gömemeyiz. Düşman, biz kafamızı kuma gömdük ama düşman arkadan bizim kıçımıza, baldırlarımıza, sırtımıza süngü saplıyor. O acı bize yeter. Şu anda İslam ülkelerinin ızdırabı, Allah katındaki ızdırabı, Filistin'e karşı suskunluğundan kaynaklanan ızdırabı Müslümanlara yeter. Değerli kardeşlerim, bir kere in, insani hayata Kur'an'ı aksiyondan değer vermemiz lazım. Kur'an ayetleriyle değer vermemiz lazım.
Biz hiç kimseyi kendi çapımızda, kendi paradigmamıza göre imanı bakımdan yargılayamayız. Bir insan her yerde namaz kılar. Bir insanın belki ibadeti azdır. Ben gün sayı vermeyeceğim. Ama yüzlerce, binlerce ailenin elinden tutmuştur. Ve hiç kimse bilmiyordur. Bunu da sır yapmıştır, gizli yapmıştır. Mahkeme-i Kübra'da kimin cennete gittiğini göreceğiz. Burada sen cennet ce- cehennem tefriki yapıyorsun. Cennetlikler sana uyanlar, senin o sahte zihniyetine algı yükleyerek insanları kendine rağmettiğin o habis dünya görüşlerine uyanlar, bir yanda da Allah'ın Kur'an'ına uyanlar var ki biz Allah'ın Kur'an'ına uyanların yanındayız. Senin çizdiğin paradigmal değerlerle bizim işimiz olamaz. Sen kendi cennetini çizmişsin, kendi cehennemin profilini çizmişsin. Sana göre seninle yürüyenler ve sana biat edenler senin cennetindedir. Sana göre seninle yürümeyen, namaz kılsa da, hayr-ı hasenat yapsa da, Kur'an'ı akideleri benimsemez, benimsese de seninle yürümeyen de cehennemdir. Sana göre cennet nedir? Seni hayalinde dolaştıranlar cennetliktir. Sana göre cennetlik kimdir? Seni hayalinde dolaştıranlar. Allah'ı akletmek yerine seni akıllarında gezdirenler. Allah'ı kalbe almak yerine seni kalbine alanlar senin cennetindedir. Seninle ilgisi olmayanlar da senin cehennemindedir. Biz Allah Azze ve Celle'nin cennetini istiyoruz. Onun için derhal ve behemal Kur'an'ı hayat diyoruz. Onun için derhal ve behemal Tariki Aliye'de yürüdüğünü iddia edenler serkeş hallerini bırakıp, ak, e, algı yüklenen o beyinlerini bırakıp ve beyinlerinde gezdirdikleri insanları bırakıp Allah'a rağmen olarak Kur'an'daki zikir akidelerine teslim olmalarını istiyoruz. El Fatiha.